Antalya Orman Bölge Müdürü Vedat Dikici, 28 Temmuz'da Manavgat'ta başlayan ve 10 gün boyunca Gündoğmuş, Alanya, Akseki ve İbradı ilçeleri de dahil 5 ilçede 59 mahallede devam eden, Türkiye'nin Cumhuriyet tarihindeki en büyük yangını olarak kayıtlara geçen Manavgat yangını ile ilgili açıklama yaptı.
Bu hakikaten Cumhurbaşkanımız afet alanı ilan etti bu bölgeyi. Bu hakikaten bir afetti. Yani yangın, düşünün, kuzeyli rüzgarlar esmesine rağmen, aldığımız bütün tedbirlere rağmen yangın kuzeye doğru ilerliyor.
Yangında 12 milyon civarında ağacın yandığını anlatan Dikici, yangından 40 bin hektar orman, toplam 75 bin hektarlık alanın zarar gördüğünü açıkladı.
Yani bizim tahminimiz 50 bin civarında, 50 bin hektar civarında bir orman alanı olduğunu düşünüyoruz. Ama yangının genel kapsamı 75 bin civarında.
Yanan alanların en kısa sürede temizlenip yeşertileceğini belirten Orman Bölge Müdürü Dikici, bu konuda yol haritasının belirlendiğini söyledi.
Tekrar ormanlarımızı yeşerteceğiz. Bunu da 3 yöntemle yapacağız. Hiç ulaşılamayacak yerler var. Çok taşlık, kayalık zirveler. Oraları doğal haline bırakacağız. Bir miktar da gençlikten yanan yerlerimiz var. 20-25 yaşının altında. Artık oralarda mecburen dozerle, makineyle işleyip dikeceğiz. Köy kenarlarımıza keçi boynuzu gibi biraz daha yangını oyalayabilen türlerden, yangına biraz daha dayanıklı olabilen türlerden dikmeye gayret edeceğiz ki köylerimizi böyle bir felaketten biraz daha iyi koruyabilelim diye.
Bazı yerleri tohum atarak yeşerteceklerini belirten Dikici, yangınların %90'ının insan eliyle çıktığını açıkladı.
Ama orman yangınlarının, bu tür afetlerin %90 kusuru insan eliyle. Onun için lütfen dikkat edelim.